Ah. Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda e, yedi, yeni videom geldi. Sonunda burayı geçtim. beş jeneratörü de açtım. Çok zorlu bir süreçti ama neyse. Şimdi çıkabilirim. Ah, hadi. Bir saniye, çıkış nerede? Görevler. Meet Freddy outside the daycare. Aa, aha.
Rule breaker, rule breaker! You are banned from the daycare! Security alert! Security alert!
Gregory, jump in! We need to get out of here now! They have found you!
Hadi girdim.
Your family is looking for you.
Ah.
Go upstairs. And do not worry, they cannot find you while we are together.
Oh be. Sa, sa aha, keep an eye on the time. Uh, at the end of the each hour, get in the recharge station uh, or you will get caught. Stations tamam.
We are almost out of time. You need to get to a recharge station immediately.
on iki elli beş oldu.
Every hour the power is diverted to the recharge stations. When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you.
Ah.
The children must be punished.
Oh. Neyse. Aha. Vanny. Uf, korkuttu beni ya.
What was that?
That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex. Not anymore.
Nasıl anymore?
This is crazy.
Eskiden var mıydı?
It's like the whole place is trying to get me.
I am not.
Why?
I do not know. I want to help you. Maybe they want to help you too.
Kesinlikle değil.
I doubt it. For some reason, you're different.
Save station gel geleceğim.
Good news. The front doors will open in five hours.
Good news? Five hours? I'm not gonna last five minutes!
Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch.
Aa, görev ne bu arada?
As long as I have power, and I am able to reach you.
Tamam, L bir ile arıyorum onu. İstediğim zaman.
We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge.
New Atrium dedikleri ne ya?
Gregory, I have identified two possible exit points. The main loading dock is located under the food court on the first floor.
Tamam.
There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Fazmap. It appears that you have no Fazmap. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
Aa, burada nerede var? Ben göremiyorum harita şeyi falan. Aha. Bakalım ne çıkacak. Aradığım şey sanırım bu değildi. Ya da bu da olabilir. Acaba şimdi girebilecek miyim? Missions. Aa, yok, bulamamışım. Collect the map diyor. Find the loading dock under the first floor. Code. Collect the map. Balkon dedikleri acaba nedir ya? Balkon dedikleri.
Bunu buldum yani Plush Baby. Ha, bu bana V R Help Wanted'ı hatırlattı. Bunu görmemeliydim. Korkutucu. Neyse arkadaşlar, ben bu katta bir şey bulamadığım için üst kata üst kata gideceğim. Şimdi gidelim bir. Hangi kata gideceğiz senle Freddy? Asansör müziği. Bir süredir böyle bir şey hiç duymamışımdır. Özellikle de F N A F'ta böyle bir şey olması çok ilginç geldi bana. Asansöre binmek. Son asansörü V R Help Wanted'da hatırlıyorum. O da Ennard'ın seviyesindeydi. Neyse, ineyim Freddy'den de bir. Biraz Withered'lanmış bu arada. Her an bir tehlike olabilir. O yüzden Freddy'nin içine gireyim daha iyi. Vay. <gasps>
Hi, please take this map. Take a map.
Uf, korktum ben ya.
Thank you. Please enjoy. Free map.
Aha. Tamam. Burayı şimdi birazcık keşfedelim. Bakalım neler varmış buralarda böyle. Aa, gene mi siz? Orası kapalı şu anda. Out of order diyor. <gasps> F NAF V R hatırlattı bana ya bunu. Bu şey neydi? Dreadbear'ın seviyelerinde vardı orası. Şey kısmı. Tamam, Foxy'li.
Good news. It looks like the door to El Chip's is open.
El Chips, tamam. Nerede şimdi El Chip'ler? Orada. Çıkmayacağım Freddy'den.
I must warn you, when you enter an area where you do not have a locator map signal, I will be unable to reach your location. You can update your minimap at a security office. Be safe.
Ee, ben mi gireceğim şimdi buraya? Ah.
Aa, uzak durun benden. Uzak dur. Hızlı. Saat biri on beş geçiyor. Tamam. Oh.
Are you lost?
Save yapayım bir de bir hızlıca. Yes. Şimdi bir yandan animatronik çıkacak önüme, değil mi? Tamam, belki de çıkmayacak.
Well done, Gregory. You are in the East Arcade. You should be able to get to the prize counter through the security office.
Yani.
Look for the door with the security badge symbol on it.
Aha. Üstünde güvenlik işareti olan kapıyı bulman, bulmalıyız. Aa. Bir bilgim olmalı bari yani. Güvenli mi diye burası. Araştıralım bakalım neler varmış neler yokmuş diye. Burada. Roxy nerede ya? Aa, kapı varmış şurada. Aa. Orada güvenlik var ya. Hey. Benle ilgili öyle şeyler deme ya. Roxanne.
Are you lost?
No. I am one hundred percent sure where I am going.
Nobody will miss.
I know.
I can help. You can't outrun me!
Ah!
Sneak away, little coward.
Sen bana nasıl korkak dersin? Nerede bu ya? Abi direkt önümde bu. Ne yapayım ben şimdi bunu? Aa, arkadaşlar benim bunu nasıl geç e, ne yapacağıma e, ilgili bir fikrim yok ya. Çüş. Demişken Freddy nerede?
I bet I'm your favorite.
Freddy benim favorim. Aha şimdi burayı izleyebiliyorum tamam her yeri. Roxanne nerede? Aha burada.
Are you hungry?
Ah, daha yeni yedim o yüzden değilim.
Don't be scared.
Aha kesinlikle korkmayayım. Pizzacıdayım. Beni her an bulup bana bir şey yapabilirsiniz. Niye korkmayayım acaba? Bana bir sebep söyleyin. Sen...
Freddy, it's not opening.
How unfortunate. Head past the Superstar Arcade wall to the back of the arcade. There is a roll-up door at the very back which leads to the prize counter.
Oo. Lan nasıl gördü bu beni ama?
I'm the best! Keep searching.
Nasıl niye saklanamıyorum?
He can't hide forever.
Saklandığım yere yakın mı ki bu Roxanne? Sanırım sakla- saklanınca beni bulamıyor bu. Bu benim nefes alışım mı belli değil ya.
Are you lost?
Yes demeyeceğim. Çünkü değilim. Of, bana çok yakın şu anda. Ben buradayım şu anda. Ee, şey nerede Roxanne? Şurada, tamam. Tamam, özlemesinler, bana ne? Gıcık ediyor şu Roxanne'in sesleri beni ya artık. Aa, nerede? Nerede Roxanne? Umarım yakın değildir bana da. Aa, burada.
You can't hide forever.
E ben seni hiçbir yerde göremiyorum ya Roxy. Nerede bu? Gene yanımdan geçti. <clears throat>
Hey kid, come on out. We're only trying to help. Give up. You can't win.
Bulabilir mi beni burada? Ah, bunlar yarı kör. Yarı kör derken yani gerektiğinde görüyorlar beni ama gerekince görmüyorlar. <clears throat> Aa, burada lan. Ha, burada. Ya sürekli aynı yerden geçiyor benim yanımdan.
Sneak away, little coward.
Arkadaşlar ne yapacağımı bilemiyorum. Bu arada jumpscare'ı merak ettim Roxy'nin nasıl acaba? Çıksın mı bana acaba? Nerede bu? Neyse, jumpscare yeme... <gasps> Oo! Wow! <laughs> Demek koklayan oymuş beni, e, koku almaya çalışan oymuş. Ah, neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.